Evet arkadaşlar, Bosna yetiştiricilikten herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün vlog iki videomuzu çekiyoruz. Ee, hazırlanışını da çekecektik fakat uzun sürer diye e, çekmedik.
Eren.
Ee, şimdi yemeğe geçeceğiz birazdan. Yemeğe geçtikten sonra da ya kahve ya çay içeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Onlara da bakacağız. Sizlere göstereceğim.
Biraz fişi da biraz basın ya.
Arkadaşlar e,
Öyle mi yapalım?
arkadaşlar pazar pazar bir vlogunu çektik arkadaşlar.
Biraz erimiyor şurası.
Aynen.
E, pazarda bir günümüzü geçirdik.
Pazarda bir günümüz.
E, ithalat yaptık arkadaşlar.
Yani yine Ömer
Yani ördek ördek aldık, hay, şey aldık. Hayvan türleri aldık.
yine Ömer Usta adam kötü orada. Kötü demeyelim de yani otuz beş liralık.
Çok iyi örnek ama e, küçük şu kadar ferik daha otuz beş lira dedi.
Arkadaşlar şu kadar şu kadar ördeği otuz beş dediğim on beşe indirdik.
Tabii süper pazarlık galibiyetiyle otuz beşten on beşe indiren Ömer Usta'nız böyle bir satın alma işlemi olursa mutlaka bana uğrayın.
Arkadaşlar e, Eren'in birinci videosunda yani Bosna yetiştiricilik, yani ilk başta hayvanlar alemiydi ama videonun birinci kısmında kahverengi bir ziraat tavuğunu yatırmıştık.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar onda e, yumurtaları aldığımız adam bizi resmen kazıklamış. Hint yumurtası almıştık.
Kimden almıştın?
Arif abiden almış.
Arif diye birisinden almıştık. Çubukta tanıyan varsa. Bizi kazıkladı yani. Yum, boş yumurta verdi.
Arkadaşlar şunu diyeyim. E, gittikçe büyüyoruz. E, internet sitemizi açtık.
Arkadaşlar bir de e, umarım köpek getirebileceğiz arkadaşlar. Yani üzülmeyin, onu da getireceğiz.
Bize ulaşın. Bizden sonra her hayvana ulaşırsınız.
Arkadaşlar
Aha yeni slogan buldum. Bize ulaşın, bizden hayvan. Tamam.
e, şöyle bir e, şey de var. Köpeğimiz var Çiçi, fakat ölmek üzere. Biz de on iki yaşında. Az kaldı.
Köpek yaşına göre yirmi beş yaşında ama daha umarım yaşayacaktır. Çünkü köpeğe iyi bakıyoruz. Ve yavruları olacak arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, yavruları olacak Çiçimizin. E, bugün sizlere balkonda oturacağız. Dışarıları görüntüleriz.
Arkadaşlar çay içeceğiz yani onları göstereceğiz arkadaşlar size.
Ee, aynen arkadaşlar.
Bu bir vlog arkadaşlar. Can çeken olursa Ankara Çubuk Atatürk Mahallesi Bosna Hersek Caddesi yüz iki, yüz dört, yüz altı numaralara bekleriz. Yan yana evlerimiz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin yani misafir misafir ederiz yani.
Eren sürmüş bunlar.
O zaman kaldıralım.
Tavuklarımızı canlı canlı gösteririz arkadaşlar.
Birazcık daha basalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu da ben biz videoyu durduracağız. Yemekten sonra görüşürüz.
Yemeğe geçeceğiz. Yemekten sonra görüşürüz. Görüşmek üzere.
Kısa bir süreliğine.
Evet arkadaşlar, yemeğimize başladık. Ee, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz inşallah, tostlarımızı. Şöyle mahallemiz burası. Şöyle arkadaki kırmızı ev Ömer abimgilde. Batuhan'ınki biraz şöyle şurada görünen ev. Onunkini göremeyiz de. Şu an yemeğimize oturacağız. Yemekten sonra da sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak çikolatalarımızı hazırlıyoruz. Şu bardak kalmış ekmediğimiz Nescafe.
Evet, çikolatalar.
Elimde ne galiba lan? Şey, siyah. Çok
Yapıyorum.
yaptım ya.
Yaptım hepsini. Evet, suyumuz kaynıyor. Suyumuz kaynayınca.
Bu arada arkadaşlar Batuhan arkadaşımız da şöyle bir
Merhaba arkadaşlar. Ömer Ömer aldı. Şöyle. Evet arkadaşlar, suyumuz da kaynıyor. Su kaynayınca balkonda sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi kahvemizi içiyoruz. Sıcak çikolata yaptık. Şöyle.
şu şekeri alayım ben hemen. Neyle karıştıracağız? Biraz fazla oldu. Evet. Batuhan biraz durgunsun, niye?
Yok bir şey. Batuhan'ın gözü dışarıda sanırım.
Diyor. Evet arkadaşlar, biz kahvemizi içerken siz de abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Vlogumuz burada sona eriyor. Bize katılmayı, bizi büyütmeyi ve bizden sakın ha sakın ayrılmayın. İyi seyirler.